Soruna odaklan, çözümü sat. Hakkı Alkan'ın Hepsiburada için geliştirdiği çözüm e-ticarette müşteri deneyimini nasıl değiştirdi? Oynat, birlikte bakalım.
Bir gün röportajlara bakıyorum böyle gazetede. Bir baktım Türkiye'nin en büyük e-ticaret sitesi Hepsiburada.com. CEO'su şey diyor: En büyük sorunumuz insanların internet üzerinden satın aldıktan sonra ürünü iade etmesi. Özellikle telefonlarda diyor, bu bizim başımızı çok ağrıtıyor. Neden? Çünkü yasa gereği biz adama parasını hemen ödüyoruz. Ama marka bize onun parasını hemen ödemiyor. Ben de orada arkadaşıma dedim ki gel dedim, bu Hepsiburada'ya bir proje önerelim. Ne yapabiliriz abi dedi. Biz o zaman video üretiyoruz. Hepsiburada'dan randevu alacağız ama arıyoruz. Hani çok ilgilenen yok. Ya dedim bize artık bir randevu verin. O da bize 15 gün sonrasına falan bir randevu verdi. Gittik Hepsiburada.com'un CEO'sunun odasına oturduk. Sonrasında adam dedi ki buyurun ne anlatacaksınız? Dedim ki Kaan Bey, biz Hepsiburada'nın iade edilen ürünlerinin sayısını azaltacağız. Maliyetleri düşüreceğiz. Adam bize hani ne içtiniz, hani neyin kafası bu falan der gibi bir baktı. Nasıl olacak dedi. Dedim ki biz video çekiyoruz. Türkiye'de ilk video içerik üreten internet sitesiyiz. iPhone yeni çıkmış o ara. Dedim insanlar iPhone'u satın alıyor. Duyuyorlar bir yerden. Abi kutuyu bir açıyor. Bunda tuş yok. Gönder. Türkiye'de. Ben dedim ki iPhone dedim öyle bir anlatacağız ki satın almak isteyen adam alacak. Eğer kendine uygun değilse de almayacak. Hani o da bir maliyet tasarrufu. Videoya inanıyorum dedi. Bunu yapın o zaman dedi. Ne lazımsa destekleyeceğim dedi. Abi biz Hepsiburada.com'a videoları çektik, teslim ettik ya. Hepsiburada kendisiyle çalışmak isteyen bütün markaları bize önerdi. Yani bu girişimleri destekleyen o devasa kurumlar için muhteşem bir örnek.